2029 yılına ilişkin Bitcoin'in fiyatı ile ilgili kesin bir tahmin yapmak zor olsa da, bazı ünlü isimlerin görüşlerine göz atabiliriz. Ancak unutmayın ki bu tahminler kişisel görüşlerdir ve gerçekleşme garantisi yoktur. İşte bazı ünlü isimlerin Bitcoin'in 2029'daki fiyatı hakkındaki tahminleri. TimDraper, ünlü bir risk sermayedarı olan TimDraper, Bitcoin'in 2029 yılında 250 bin dolara ulaşabileceğini tahmin ediyor. Draper, Bitcoin'in benimsenmesinin artacağına ve geleneksel finans sistemlerinden ayrı bir değer deposu olarak daha fazla kabul göreceğine inanıyor. JohnMcAfee, McAfee antivirüs yazılımının kurucusu olan JohnMcAfee, 2017 yılında Bitcoin'in 2020 sonuna kadar 1 milyon dolar olacağını iddia etmişti. Ancak bu tahmin gerçekleşmedi ve McAfee, 2020'de tutmadığı tahmini nedeniyle başka bir iddiayı yerine getireceğini söyleyerek özür dilemişti. Ne yazık ki, 2019 yılında tutuklandı ve 2020'de hayatını kaybetti. ChamathPalihapitiya, risk sermayesi şirketi Social Capital'in kurucusu ChamathPalihapitiya, Bitcoin'in gelecekte büyük bir değer artışı yaşayacağına inanıyor. Palihapitiya, Bitcoin'in bir süre sonra trilyon dolarlık bir piyasa değerine ulaşabileceğini tahmin ediyor. Maximum Keiser, finans gazetecisi ve yatırımcı Maximum Keiser, Bitcoin'in 2029'da 400 bin dolara ulaşabileceğini tahmin ediyor. Keiser, Bitcoin'in geleneksel finans sistemlerine alternatif olarak daha fazla kabul göreceğine ve büyük bir değer artışı yaşayacağına inanıyor. AnthonyPompliano, yatırımcı ve Bitcoin savunucusu AnthonyPompliano, Bitcoin'in 2029 yılında 1 milyon dolar seviyesine ulaşabileceğini tahmin ediyor. Pompliano, Bitcoin'in sınırlı arzı, kurumsal ilgi ve benimsenme artışı gibi faktörlerin birleşimiyle büyük bir değer artışı yaşayacağına inanıyor. BobbyLee, BTCC kripto para borsasının kurucusu BobbyLee, Bitcoin'in 2029'da 500 bin dolara ulaşabileceğini tahmin ediyor. Lee, Bitcoin'in küresel olarak daha yaygın hale geleceğini ve birçok kişi ve kurum tarafından kullanılacağını düşünüyor. MikeNovogratz, kripto para yatırımcısı ve Galaxy Digital'in CEO'su MikeNovogratz, Bitcoin'in 2029'da 600 bin dolara ulaşabileceğini tahmin ediyor. Novogratz, Bitcoin'in dijital altın olarak değer kazanacağına ve birçok yatırımcının portföylerinde yer alacağına inanıyor. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.